Biz Kıvanç'a bir hediye yaptık. Eğer yenersek arkadaşa bir plak vereceğiz.
Şimdi şarkı yaptık.
Şarkı yaptık iki tane. Bizden hediye olsun. İleride bol bol dinler.
Şefim yapay zekaya şarkı yaptırmışlar benim için.
Hadi ya.
Evet.
Kıvanç aslında sen çok güzel bir avantajı halletti. Onu Dilara fark etmedi ama 9 tane duello vardır. 9 duello üzerinde yanlış hatırlamıyorsam 7 duello sen belirledi.
Evet şefim.
Bizim takım tercih yapacağı zaman kaptanlık düellosu tercih ettirdi. Teklif etti. Kaptan da kabul etti. Yani seçim sırası bizdeyken de o kendi tercihini koymuş oldu.
Şimdi duel olduğu sürecinde önce bir kaptan seçiyor, sonra bir kaptan seçiyor. Yani ilk seçen kaptan bir dezavantajdır. Çünkü tamamen ortada sadece yemeğe göre bir ismi buluyor. Ama ikinci kaptan, ya ikinci seçenek yapan kişi hem yemeğe göre hem kişiye göre seçebiliyor.
Evet.
Bu çok büyük bir avantajdır. Dün Kıvanç'ta normalde yani 9 duellosu zaten ilk Dilara başladığı için 5 tane Kıvanç'a düştü. Dilara 4 tane ama Kıvanç bilmiyorum bence bilerek yapmadı. Kaptan duellosu Kıvanç'ı seçildi. Yani orada da aslında Dilara hakkını orada Kıvanç'ı kullandı. Sonra zaten Barbaros ve şey duellosu yine Kıvanç'ı belirledi. Orada da zaten Dilara hakkı eşleştirme tamamen Kıvanç, yani dün bütün yani eşleştirme Kıvanç'ı karar verdi.
Ya şey mi diyorsun sen, eşleşmeler mi diyorsun abi?
Yani hem rekabet olsun istedim. Arada da şef puanı oynadım yani.